Anne Baba Bu Kitabı Oku, özellikle anne ve babalar için yazılmış bir kitap. Maalesef günlük hayatta anne ve babaların çocuklarını iyi değerlendiremedikleri, onların çalışamadıkları zaman üzerlerine gitmeleri nedeniyle derslerden nefret eden gençleri gördüğümde bu kitabı yazma ihtiyacı duydum. Özellikle istedim ki dikkati çabuk dağılabilen, dersin başında oturamayan, dersin başında çabuk sıkılan, bir takım hatalar nedeniyle sınavlarda düşük puanlar alan gençlerin halini anne ve babalar anlasınlar. Tabii bunu yaparken hayali bir havuç karakteri yarattık. Bu havuç karakterini psikolog, eğitim danışmanı ve psikiyatrist olarak birlikte ele aldık. Onlarla olan her bir görüşmesinde neler yapılabileceği, dikkat eksikliğinin sadece ilaçla değil, ilaç dışında davranışlarla, yöntemlerle nasıl karşı gelinebileceğini bu kitapta vermeye çalıştım. Tabii ki havuç hayali bir karakter ama bu hayali karakterin dışında bizim etten kemikten olan çocuklarımız çok ama çok sıkıntı yaşıyorlar. Ailelerle araları kötü oluyorlar. Aileler onları cezalandırıyor, cep telefonlarını alıyor, bilgisayarlarını yasaklıyor ama sonuçta hiçbir işe yaramıyor. Ne çalıştıkları işe yarıyor ne de okudukları dersler bir işe yarıyor. Onun için öncelikle anne ve babaların çocuklarını anlamaları, onların dikkat eksikliğinin farkına varabilmeleri için dikkat eksikliğinde neler yaşandığını ve bunu yaşayan bir çocuğun iç dünyasını tanımaları gerekir diye düşünüyorum. İşte bu kitabı anne ve babalara oku dememizin temel nedeni günümüzde çok fazla rastladığımız dikkat eksikliğine parmak basmak, bunun herkes tarafından anlaşılabilir bir olgu haline gelebilmesini sağlamak ki bilmediğimiz bir konuda yol almamız hiçbir zaman mümkün olmayacaktır.